Lüksün, doğal güzelliğin ve ihtişamın simgesi Monako, kraliyet düğünü için geri sayıyor. Fransız Rivierası'nın güneşiyle yıkanıp Akdeniz'in engin maviliğinde huzur bulan Monako, lüksle birleşince dünyanın en pahalı gayrimenkullerini burada bulmak kaçınılmaz oluyor. Tüm bu lüksün yanında bu hafta sonu Monako en az kendisi kadar büyüleyici konuklara ev sahipliği yapacak.
They have a lot of friends in the world of showbiz and music and sports.
Prens ve Prenses'in müzik, spor ve şov dünyasından birçok arkadaşı var.
So you'll have the likes of Gerard Butler from Hollywood and Naomi Campbell, the model, and you're going to have designers like Armani, of course, and Cavalli, Roberto Cavalli, and Karl Lagerfeld, who's an old family friend.
Hollywood'dan Gerard Butler, model Naomi Campbell, tasarımcılar Armani ve Roberto Cavalli'nin yanı sıra eski aile dostları Karl Lagerfeld'i de unutmamak lazım. Yıldızların yanında kraliyet düğününe birçok üst düzey bürokrat ve iş adamının da gelmesi bekleniyor. Bu üst düzey konuklar Monaco'nun en özel otellerinde ağırlanacak.
And some further comfort for the rich and famous gathered here, Monaco is deemed one of the safest countries in the world, and given its tiny size, has one of the largest police forces per capita.
Tüm bu ünlü ve zengin konukların huzuru da dünyanın en güvenli ülkesi diye bilinen Monaco'nun polisinden sorulacak. Güvenli çünkü kişi başına en çok polis dünyanın ikinci en küçük ülkesi olan Monaco'da düşüyor.
Isabel Kumar, Euronews, Monaco.